Bizim burada ne işimiz var ya? Uf, hep yoruldum. Aa, burada köy var. Yunus gel gidelim.
Bir bakalım.
Oo, çok iyi oldu.
Oo, suya mı giriyorsun?
Muhtarı bulabilirsek, muhtarla konuşursak, bize izin verirse var ya, yırtarız paçamızı.
Muhtar ya kötüyse?
Kötüyse daha,
Ya para istiyorsa? Para bile yok bizde.
yani biz fakiriz. Bak giriş yapmış ne güzel.
Da bedavaya verecek değil ya adam.
Ama zombiler de girebilir yani. Oha, havuç bu.
Evet.
Dur izin, izin alayım da havuçları yiyeyim. Muhtar nerede ya? Muhtarın evi yok.
Muhtarlık. Muhtarın evi büyük olabilir.
Bunlar hep aynı. Muhtar bunları seçerse yani daha muhtar olmasın söyleyeyim.
Hı. Muhtar. Muhtarın evi.
Aa, muhtarın evi. Aa, buldum.
Buldun mu?
Bak görüldü, gel. Yanıma gel.
Muhtarın evi büyüktür.
Aha, aha bak büyük.
Evet.
Diğer evlere göre çok büyük. Selam.
Gel.
Merhaba, girebilir miyiz?
Girebilirsin.
Şey, e, tarlanızdan bu havuçları topladığımda alabilir miyim?
Evet. Girebilirsin.
Şey, biz uzaklardan geldik de e, bizi köyünüze alabilir misiniz?
Size tabii ki de e, e, alabilirim tabii ki de.
Şey, bu adam kim?
Ya o benim bir işe yaramayan yardımcım.
Birisi.
Neyse gelin size bir tane ev mi vereyim? Tamam.
Evet.
İçinde istediğiniz kadar eşyalar vardır. Gelin beni izleyin.
En zengin evi verin ya.
Tamam, size en, en zengin evi vereceğim.
Bizim eve de ayrı olsun ya.
Evet, hayırlı olsun.
Tamam. Biriniz bu evi, biriniz şu evde yaşamak istersiniz.
Komşu olalım. Hangi evde?
Şu.
Şu ev benim o zaman.
Tamam, sen al evi.
Tamam. Şurada. Sen buraya gir.
Gireyim.
Dur evi eve bakalım az.
O ev.
Oo, güzel evin oluyor Yunus.
Evet, üç katlı.
Evet.
Bu arada benim adım Abdülkadir. Ee, evet.
Benim adım da Yunus.
Benim adım da Ali.
Ali, memnun oldum Ali.
Tamam Ali.
Tamam gel diğeri.
Peki neden ismin Albir?
Ya e, böyle yazım hatası oluyor. Ben Ali sıfır bir birinci, her zaman birinci yer, birinci olduğum için Ali sıfır bir neyse.
Bunlar bunu.
Diğeri gelsin. Gel. Sana da
Aa, bana bu evi verir misiniz?
bu evi verecektim zaten.
Tamam, alıyorum. Teşekkür ederim.
Senin ev, senin evin deymiş ha.
Gel sana bir tarla vereceğim. Gel.
Senin evin de iyiymiş ama benimkini tutamaz tabii.
Evet tamam, seninkisi daha iyi.
Gel. Ben sana tarla vereceğim.
Bir dakika, özel elma var. Wow, ben yiyeceğim, alacağım dokuz tanesini.
Dur. Sen değil. Steve. Sen değil.
Ben niye değilim?
Dur. Bu şeyde komşunun. Al bu senin tarlan. İkisi de. Gel sana da bir tane tarla veriyorum. Gel.
Gel bakalım. Neredesin Muhtar?
Gel.
Muhtarım. Evet muhtarım.
Gel.
Bir şey çıkmadı ha.
Geldim geldim.
Beni izleyin. Senin evin neredeydi? Şurada.
Evet.
E, senin tarlan da şu, şunun yanı. Yok şu değil.
Şu.
Aa şu.
Şu.
Evet.
Tamam, ben bu ikisini alayım, ekmek yapayım.
Şu değil. Şu. Havuçlu olan yer.
Avuç.
Havuçlu olanla bir de şu yandaki.
Tamam.
Ay pardon.
O havuç, niye ona havuç?
Ya.
Alırsın sen ondan ya. Sıkıntı olmaz. Buraya bir sürü şey ekmişler.
Yok oğlum, benim avuçlara dokunulmaz.
Buğday ektik.
Tamam.
E, evinden memnun musun?
Şey.
Ben memnunum.
Ben ben ben, ben de çok. Şey, burada hiç zırh yok.
Yok mu?
Aa, buldum. Alabilir miyim? Elmas zırh.
Ben de kendimden bir bakalım.
Tabii ki alabilirsin.
Tamam. Of, kılıç da var.
Bu evde zırh varmış. Var mıymış? Bakalım zırh.
Kılıç da alayım.
Benim
Ben de gideyim diğerinin yanına.
Tamam. Bunlar dolu mu? Senden boş acaba?
muhtarım ben
Sen evinden memnun musun?
Aa, çok iyi oldum.
ben çok memnunum.
Çok güçlüyüm lan lan.
Gel şurada bir chest'imiz var.
O chest'in içinde şey iyi.
Oo, bunun evi de güzelmiş.
Bütün eşyalar var senin için.
Evet. Bir şeyler var.
Alabilirsin hepsini. Yukarıda da bir chest'imiz var. Ona da istediğin eşyaları koyabilirsin.
Merhaba. Girebilir miyim?
Bir.
Tamam, benim şu an bazı işlerim var. Sonra ben gelirim size. Tamam mı?
Evet.
Bir eksiğiniz, bir şey isterseniz bana söyleyin. Ben yaparım.
Tam muhtarım.
Selam. Camdan bana baksana Yunus.
Bakmıyorum.
Bak. Bak buradayım, burada. Burada burada.
Evet gördüm.
Şura şura.
Evet. Şura.
Yok yok. Aha.
Aha.
Bir şey diyeceğim.
Lan çıksana oradan.
Şimdi siz su isterseniz su isterseniz şeyde var.
Çık.
Orada çeşme var.
Şey, peki bu
Ha.
Oradan alın.
bütün evlere girebilir miyiz?
Ya onlar aslında gelin size bir iş, iş yapmak istiyorum çaktırma. Şu gördüğünüz yer bizim her zaman kılıç falan yaptığımız yer. İş yaptığımız yer.
Ay. Neresi?
Şurası. Buranın içinde eşyalarımız var.
Evet.
Bazı eşyalarımız yaptığımız.
Peki bunu nasıl büyüdünüz?
Aa eşyalar. Hayır. Eşyalarımızı çalmışlar.
Kim çalmış?
Ah, ah.
Bir dakika, köyde hep demir olur. Burada da demir mi var?
Demir yapacağız.
He, benim birisi benim, siz benim evime koymuşsunuz. Benim evde demir de vardı.
Yer altını mı kazacağız?
Yok ya. Orada şey vardı. Bizim Enderman var ya, onu tam biliyor musunuz o canavarı?
Evet. Bunu biliyoruz.
Bir sürü e, geçimimiz çoktu.
Hep bize çaldırdı.
Herobrine diye birisi vardı.
Evet.
Tanıyoruz onu da. O da bize bulaştı değil mi Yunus?
Ya,
Evet. Bu hallere o yüzden düş düştük.
yendiniz mi?
Onu onu yenen ilk kişi biziz. Onun için.
Ee, ben söylemiştim.
Onu biz dövdük.
Bir tane dede varmış, o çok yeniyormuş. Senin deden mi?
İşte. Evet. Ben de ben öldürdüm onu.
Aa.
Bir de Yunus da vardı.
Evet.
İşte o bizim köyümüze saldırdı. Onun için bizim köy de yok oldu. Ateşlere verdi. Biz de onunla savaştık, öldürdük.
Bizim bizim de işi yapalım. Hep bitti.
Evet. Onun için biz de bunun için günlerce böyle koşuyoruz.
Hmm.
Koşturuyoruz.
Evet.
Tamam. Çok üzüldüm. Neyse, siz istediğiniz zaman burada eş, bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi ben evime gidiyorum, tamam mı?
Evet.
Ay, evleri karıştırdım ya. Benim evim neresiydi?
Şimdi evime gideyim. Herkes uyusun. Sabah olsun.
Uyuyalım. Benim ev neredeydi ya? Hep evimin yerini unuttum lan.
Oh. Ya haklısınız ya.
Benim eve yakın.
Bu köy çok büyük. Benim evim nerede ya? Unuttum. Heh, burada.
Benim ev sonlarda ev. Aha, ben senin muhtarlığını buldum.
Benim evimin kapısını bile unuttum.
Ben, ben evimi buldum, evet, burasıydı. Şurasıydı, bir de
Evet, ben evimi
Benim ev
neresiydi?
buldum.
nerede? Senin evin karşısındaydı lan.
Bir de şurasıydı, tamam.
Aa bak, bu değirmeni.
Selam.
Çeşmeye yakındı benimkisi.
Aleykümselam hocam.
Aha.
Muhtar nasıl geçti?
Neresi? Burası mı?
İyi işte ya.
Muhtarım yatın.
Ya ben evimi bulamadım ya.
Hadi siz de yatın, çok geç oldu.
Yat.
Ha tamam, evim burada. Senin evinin karşısında.
Herkes yatsın, sabah olsun.
Yatıyorum. Oha, evin içinde bir şey mi var?
Ne güzel bir gün.
Evet.
Ne çabuk sabah oldu. Ben yatmadım.
Allah Allah. Neyse.
Neyse. Çok garip oldu. <laughs> Ben içeri giriyordum.
Yoksa Herobrine yine mi geldi?
Yok ulan, Herobrine'i biz öldürdük. Ruhunu bile
Al
Yok.
öldürdük.
Yoksa Herobrine.
ruhumu. Bir dakika.
Evet, ruhu çıktı onun.
Ben bir kitap.
Hatta ben gittim, onun kardeşi de vardı. Onu da öldürdük Yunus'la. Bir de ruhu var.
Tamam ama ruh.
Ruhunu da öldürdük.
Ruhunu da öldürdük onu.
Allah Allah. Dedem bana dedi ruh, kardeşini de öldürdünüz ama ruhu kalıyor.
Herobrine
Dedem bana öyle dedi.
Biz onu öldürdük.
Ne ara ya?
Öldürdük, onun ruhu yok ki. Onun ruhumuz gitti.
He, Herobrine, Herobrine aslında kardeşi yokmuş. O ölüyor, canlanıyormuş. Öyle bir gücü varmış. Bir tane sağlık iksiri içiyor.
Yo valla bilmiyorum, kardeşi gibi bir şey vardı. Ona tıpatıp benziyordu. O da rapçi gibi giyinmişti böyle. Çok değişikti.
adı,
Onun kıyafeti vardı.
onun adı da şeydi.
Herobrine. Herobrine. Herobrine.
Bir de Yunus'a çok benziyordu ya.
Herobrine.
Gözleri beyazdı. Tıpatıp Yunus'un aynısı.
Evet.
Hmm.
Gözleri bembeyazdı. Ama çok iyiydi. Üstümüz hep aynıydı.
Tamam. Siz köyden memnun musunuz?
Çok memnunuz.
Ama biz Entity üç yüz üçü göremedik.
Evet.
Entity üç yüz üç. O
He o, ta, o pek saldırmıyor ya. Herobrine kadar değil o.
o yakında herhalde geliyormuş.
O şey de e, ne, Nether portalında mı neymiş öyle diyorlar.
Gelin size bir şey anlatacağım.
Evet.
Benim ev, benim evime gelin.
Muhtarlığa mı?
Ay.
Yok, mu- muhtarlıkta benim şeyim var.
Aa, evin bura mı?
Tem, tembel bir asistanım var. E, bu benim ikinci evim. Gelin oturun.
Oo, hele dur sandığa bakabilir miyim? Almayacağım. Oho. Hele Yunus hele bak sandıklara bak.
Oo, dolu dolu sandıklar.
Tamam gelin gelin.
Her şey çok süper bir şeymiş burada.
Şimdi ben size bir şey anlatacağım.
Anlat amcam.
Benim de senin gibi bir dedem vardı, Abdülkadir.
Evet.
O, o dedem bana şöyle demişti bir gün.
Evet.
Entity üç yüz üç vardı. Ben dedim peki o dede o, o kim? Dedi o çok kötü kalpli birisi. Herobrine gibi.
Ama en, en kötü Herobrine, sonra Entity üç yüz geliyordu.
Tamam. Şimdi dedi, o dedi e,
Enderman'i
Oo, biz onu öldürürüz. Herobrine'i öldürmüşüz değil mi Yunus?
dedi ki hikaye, onunla ilgili bir hikaye anlattı. Sonra dedim dedeme gerçek mi bu? Dedi hayır gerçek değil. Ama bir gün sonra ama bizi izleyene bizi izleyen olduğunu anlamıştım.
var.
Bizi izleyen olanı anlamıştım, evet. Entity üç yüz üç vardı. O, o günü sabah olduğunda birisi kaçırılmıştı.
Evet onu.
Annem annem kaçırılmıştı benim.
Aa.
Benim annem kaçırılmıştı.
Tamam, Entity üç yüz gelirse onu da öldürürüz.